Merhabalar. Şimdi sizlere böyle bir soruyla karşı karşıya geldiğimizde nasıl bir yol izlememiz gerektiğini anlatacağım. Olay şu: altı yüzden fazla yirmi üçün katı olan en küçük sayıyı, diğeri de altı yüzden az yirmi üçün katı olan en büyük sayıyı arıyorsak eğer. Yapmamız gereken yöntem şu: altı yüzü alıyoruz arkadaşlar. Kenarda bir yerde yirmi üçe bölmeye çalışıyoruz. Bakın şimdi. Kaç kere var? iki kere var. iki ile yirmi üçü çarpıyorum. Bakın kırk altı. Çıkartıyorum. Burada kaldı dört, bir. yüz kırkta yirmi üç arkadaşlar kaç kere var diye bakıyorum. Deneyelim hemen. beş olsa arkadaşlar bakalım. beş kere üç on beş, elde var bir. beş kere iki on bir daha on bir. Sanki biraz daha geçecek gibi. altı yapsak şunu arkadaşlar. altı kere üç on sekiz, on sekizin sekizi elde var bir. altı kere iki on iki, bir daha on üç, yüz otuz sekiz yaptı. Bakın ne oldu arkadaşlar? Kalanımız iki oldu. Şimdi kalanımız iki ise arkadaşlar altı yüzden, altı yüzden fazla yirmi üçün katı en küçük sayıyı arıyorum ben. Yani yirmi üçü geçirmem gerekiyor. İşte burada şunu yapıyorum. yirmi üç ile ikinin arasındaki farka bakıyorum arkadaşlar. Nedir? Bakın yirmi bir fazladır. O zaman demek ki altı yüzden fazla yirmi üçün katı olan en küçük sayı arkadaşlar altı yüz yirmi birdir bakın. Şimdi diğerine geldim. altı yüzden az yirmi üçün katı olan en büyük sayıyı arıyorum arkadaşlar. İşte burada şuradaki kalan sayıyı ne yapıyorum arkadaşlar? altı yüzden çıkartıyorum. altı yüzden ikiyi çıkartırsanız doğru cevabınız da beş yüz doksan sekiz olacaktır arkadaşlar.
Abiler.
Şimdi elimizde yine böyle bir soru daha olsun. Yukarıdaki soru duruyor olsun. Aynısına bakarak bunu da yapmaya çalışalım. bin sayısından fazla yirmi dördün katı olan en küçük sayıyı arıyoruz. Ama binden fazla olacak. Yapmamız gereken şey alıyoruz. bini arkadaşlar, şu rengimi değiştireyim. bini alıyoruz arkadaşlar. yirmi dörde bölüyoruz. yüzde yirmi dört dört kere var. dört kere dört on altı, elde var bir, dört kere iki sekiz, bir daha dokuz. doksan altı çıkarttım dört kaldı. Bakın burası kırk. kırkta yirmi dört bir kere var arkadaşlar. Bakın buradan yirmi dördü çıkarttığınızda bulduğunuz değer on altı oldu. Şimdi ben diyorum ki binden fazla olsun, yirmi dördün katı olsun. Şimdi bakın yirmi dört ile on altı arasında kaç fazlalık var? Bakın sekiz fazlalık var. O zaman demek ki ben şu binin üzerine kaç eklemeliyim? Sadece sekiz eklemeliyim. O zaman ne oldu bakın? bin sekiz sayısı zaten arkadaşlar yirmi dörde kesinlikle bölünebilen bir sayıdır ve binden fazladır bakın. Şimdi buradan sonra da şunu yapacağız arkadaşlar. Yan taraftaki soruya bakalım. bin sayısından az olacak ve yirmi dördün katı olacak. Bakın burada kalanımız on altı ise o zaman yapmamız gereken şey binden sadece on altıyı çıkartmak olacaktır. binden on altıyı çıkartırsak dokuz yüz seksen dört doğru cevabımız olacaktır arkadaşlar. Olay sadece bundan ibaret. İşte bu kadar. Anlatacaklarım bugün böyleydi.